Şimdi Halilli köyümüzün girişinde bulunmaktayız. Burada bir köprü var. Bu köprüden giriyoruz. Altımızda dere. Karşımızda da Araklı Halilli köyümüzün girişindeki ilk cami.
Evet, şu an Halilli Köyü'nün Çavdarlar Mahallesi'ndeyiz.
Ee, Hacı Fadime teyze, yeni nesile ne söylemek istersin?
Yeni nesile ne söylemek isterim? Herkes buraya gelsin, buraları ziyaret etsinler. Hiç olmazsa bir ay, iki ay kalsınlar. Gene tekrar çoluk çocuğuyla Allah mutluluk, huzur, düzen versin ailelerine, çoluk çocuklarına. Gene tekrar gidecek olduğu yerlere gitsinler.
Sevgili Murat Kurt T V izleyicileri. Şu anda Trabzon ili Araklı ilçesi Halilli köyündeyiz. Halilli köyünü bölüm bölüm çekiyoruz. Tabii çok büyük olduğu için bir anda hepsini çekemiyoruz. Şu anda Dağ Mahallesi'ndeyiz.
Evet, şu anda Trabzon'un Araklı ilçesinin Halilli köyünde bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere bu gördüğünüz yer bizim kaldığımız mahalle olur. Şöyle ilerliyorum. Dağları çekiyorum ve altımızda Halilli köyümüzün mezarlığı bulunmakta. Böyle ilerlediğimiz zaman ileriki köyleri de görüyoruz. Buralar başka köyler. Anlatmaya gerek yok yani. Köyümüz çok güzel.
Ben Esilay Aydın, on bir yaşındayım, beşinci sınıfa gidiyorum ve köyümden çok memnunum. Biz buraya çay toplamaya geldik ama bazen de yani yakınlarıma yardım etmekten çok memnun oluyorum. Mesela arkadaşlarımla oyun oynayabiliyoruz, gezip sohbet edebiliyoruz. Araklı'da mesela o kadar dışarı çıkamıyoruz pandemi dolayısıyla. Burada çıkabiliyoruz. Ee, arkadaşlarıma öncelikle çok teşekkür ederim benimle arkadaş oldukları için. Köylerimizi sakın unutmayalım. Köylerimiz bizim için çok önemli bir köylerdir. Ee, bunun için ben çok teşekkür ediyorum.
Evet, şu anda Trabzon'un Araklı ilçesinin Halilli Köyü'nün ilk evlerine ve eskiye dayanan ilk evinin orada bulunmaktayız. Bu yukarıda da gördüğünüz üzere ard arda sıralanmış taş evler bulunuyor.
Sevgili Murat Kurt T V izleyicileri, pandeminin köye bir etkisi de bütün şehirde olan insanlar şu anda köylerde ve bağ bahçelerinde çalışıyorlar. Şu anda Dere Mahallesi'nde yeni bir sistem icat edildi. Yaklaşık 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 seksen doksan metre, doksan metre tel çekildi. Telle beraber e, yoğu olmayan evlere e, teleferik değil bu yalnız. Çelik tel çekildi. Onunla beraber kum, tuğla, kireç çekiliyor.
Ee, Trabzon'un Araklı ilçesinin Halilli köyündeyiz. Evet, burası da Halilli köyümüzün deresi. Evet, Çavdarlar Mahallesi'nde devam ediyoruz şu anda. Pandemi nedeniyle geldik buralara. Buralar çok güzel. Tam yaşanmalık yerler. Harika. Gördüğünüz üzere. Aybüke de aynı şeyi düşünüyor benimle, aynı fikirde. Buralar acayip güzel ve huzur verici. Çok güzel çardak yapmışlar kendilerine. Çaylıklar çok güzel. Çocukluğunuz bu evde mi geçti? Buralarda mı?
Çocukluğumuz bu Halilli köyünde geçti. Halilli köyünde doğduk. Burada geçti. Ee, on beş yirmi yaşına kadar burada yaşadık. Ondan sonra gurbete çıktık. İşte her tarafı gezdik dolaştık. Trabzon'da ikamet ediyoruz. Buraya da yani şeye gelmişik.
Yazla.
Yazlık mıdır? Gezmeye gelmişik.
Evet, şimdi e, Halilli Köyü'nün girişinde bulunan caminin oraya geldik.
Şimdi burada arkadaşlarımız var. Yani şekil itibariyle çay böyle.
Hoş geldin.
Evet, göre, görsün. Seyreden izleyen arkadaşlar görsün. Makaslarla topluyorlar. Böyle telislere dolduruyorlar. Bunları da, telisleri de e, betonarme yollara çıkartıyorlar. Arabalarla alım yerine getiriyorlar.
Ben Murat Ayaydın.
Evet.
Halilli köyünden.
Evet. Şimdi e, kaçta başladınız? Ne yapıyorsunuz Murat?
Sabah başladık.
Biraz anlatır mısın?
Sabah başladık abi çaya. Sezonu açtık.
Kaçta mesela sabah? Beşte mi başlıyorsun?
Sabah yedide, yedide.
Yedide. İyi, çok iyi. Yediden beri buradasınız. Yağmur altında.
Aynen. Aynen abi. Bugün hava güzel.
Yağmur altında.
Yağmurda daha iyi çay toplandı. Güneşten daha iyidir.
Evet.
Sezonu açtık. Hayırlısıyla yarın da vereceğiz.
Sizi de tanıyalım efendim.
Ben Ekrem Ayaydın.
Evet.
Benim de bu sene çayda ilk sezon, sezonu.
Çok iyi.
Alışmaya çalışıyorum.
Alış iyi.
Bu havada çay toplamak güzel.
Güzel. İyi.
Çay içmesi güzel olduğu gibi toplaması da güzel.
Saklaması da güzel. Evet.
Herkese selamlar. Yolumuz olmadığı için onunla bir vurgu yapalım belki. Bir yerde görelim.
Aynen. Aynen.
Yolumuz olmadığı için taşımak biraz sıkıntı.
Evet, evet. Teşekkür ederiz Ekrem Bey.
Ben teşekkür ederim.
Mahallemizin çay alım yeri. Muhtasiller toplandığında çayları burada veriyorlar. Aynı zamanda bir tane daha Dere Mahallesi'ne ait bir çay alım yeri daha var. O da derede, köyümüzün girişinde. E, tabii ahşap evlerden bahsediyorduk. Tabii arazi çok az olunca arazi e, köyümüzde maalesef çok az. E, kardeşlere bölünce belki de e, arsa yapacak yer kalmadığından dolayı böyle katlı evler çıkıyor. Yani yapacak bir şey yok. Ahşap evin olmasını arzu ederdik ama maalesef ahşap evler şimdi yok.
Burası Halilli köyümüzün mezarlığı.
Kızım Emre Ayaydın'la beraberiz.
Burada çok güzel arkadaşlarım var. Burada sarıyor. Bazenleri canımız sıkıldı mı yollara çıkıyoruz. Yollarda geziyoruz. Bazenleri de oyun oynuyoruz. Bazenleri bizi büyükler bize bir şey dedi mi o dedikleri yere süt mesela götürüyoruz. Orada da gezmiş de oluyoruz. Bura çok güzel yani arkadaşlarımızla her şeyi yapabiliyoruz. Hem temiz hava alıyoruz hem de oksijen alıyoruz. Burası çok güzel yer. Burada her şeyi yapıyoruz.
Burası da karşı dağdan Halilli köyünün görünümü.
Köyü Dağ Mahallesi'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğumuz yer bizim de e, mahallemiz olan e, Dağ Mahallesi. Karşı taraf mahallemizin Zavzaga ile bitişi, bitiştiği nokta. Bu tarafımız e, Mahura ile bitişik noktası. E, ve e, şey Mahura ve Zavzaga'nın sınırındayız şu anda. E, İstanbul Muhtarlar Federasyonu Başkanı Selami Aykut'la beraberiz. Şu anda inşaat görüyoruz, betonarme görüyoruz ama bu coğrafya zor bir coğrafya. Ee, yaşayan sayısı fazla olması hasebiyle arazi az. Bundan dolayı betonarme ev yapıyor insanlar. Gönlümüz arzu eder ki e, betonarme yerine ahşap ev olsun ama e, şartlar buna müsaade etmiyor şu anda. Arazi çok az.
Şu anda bulunmuş olduğumuz yer Zavzaga köyü, Gavazlar Mahallesi'ndeyiz. Buradan Halilli köyünün karşıdan güzel görüntüsünü görmektesiniz. Aşağı Halilli, yukarı Halilli, yan tarafa geçtiğimizde Gavazlar Mahallesi. Böyle güzel bir ambiyansa sahip, köye sahip olduğumuz için kendi adıma ben çok mutluyum. Karşıda gördüğünüz, buradan gördüğümüzde camimiz. Bu camimiz babalarımızın, bizim gençliğimizin, çocukluğumuzun geçmiş olduğu bir camiydi. Yıkılıp yerine yenisi yapıldı. Yapanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Şu aşağıda gördüğümüz buradaki yerlerimiz hane hane ayrılıyor burada. İnsanları tanıyabilmek için herkesin bir lakabı var. Şu aşağıda görmüş olduğunuz e, ahaliye Yusuf Çavuşlar deniliyor. Yan tarafa geçiyorsunuz, e, Garaşlar deniyor. Öbür tarafa geçiyorsunuz, Mollalar. Biraz daha yukarıya geçtiğimiz zaman yine bizim köyümüze bağlı, aynı muhtarlığa bağlı olduğumuz Çavdarlar dediğimiz ahali. Yukarılara doğru çıktığımızda o zaman e, Salassanlar. E, yan tarafta sol tarafa baktığımızda Beşirler. Böyle bir ahali olmuşuz. E, Zeki Ayaydın olaraktan ben böyle bir köyde doğduğum için, büyüdüğüm için, böyle akraba tarikatların böyle güzel köyüm olduğu için mutluyum. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet, Çavdarlar Mahallesi'nde eskiye dayanan başka bir ev.
Selamünaleyküm. Sayın Murat Kurt T V izleyicileri. Halilli Köy Dere Mahallesi'ndeyiz şu anda. Şu anda köyler çok güzel. Cennet gibi. Dere Mahallesi'nin bir kısmını alıyoruz. Çakırlar, Ayaydınlar, yukarıda Aykutlar, Halilli Camisi, karşı tarafta da Danışmazlar, Dere Mahallesi'ndeki akrabalarımız, arkadaşlarımız. Camimiz aslında tarihi bir cami, çok eski bir camidir. Ama tabii son zamanlarda bizim buradaki malum sel felaketlerinden dolayı burada da caminin üst tarafında bir kayma oldu. Bu nedenle camimizi yeniledik. Halilli Köyü Dere Camisi. Hocamızın lojmanı.
Alt mahallemiz, karşı köyümüz.
Burası da Halilli köyümüzün başka bir mezarlığı.